Büyüklüğüyle hayal gücümüzün sınırlarını dahi aşan bir evrende yaşadığımız tartışmasız bir gerçek. Yüzyıllar boyunca insanoğlu evrendeki yerini sorgulamış ve evrende yalnız mıyız sorusunu defalarca sormuştur. Evrenin büyüklüğüyle ilgili sayılara baktığımızda gerçekten de dünya dışı yaşamı sorgulamakta çok haklıyız. Fakat bunu doğrulayacak herhangi bir kanıtın ya da temasın yokluğu bir çelişki ifade ediyor. Dünya dışı yaşamın yüksek olasılığı ve bizim henüz onlarla temas kurmamış olmamız arasındaki bu çelişkiyi Fermi paradoksu olarak adlandırıyoruz. Enrico Fermi'nin bin dokuz yüz elli yılında Los Alamos'ta bir öğle yemeği sırasında çalışma arkadaşlarıyla üzerinde tartıştığı, Samanyolu'nda bilinmeyen başka uygarlıklar da varsa neden hep sözünü edip durduğumuz şu uzaylılara ait uzay araçları ya da benzer kanıtlardan biriyle karşılaşmıyoruz sorusuyla başlayan bilim dünyasındaki tartışmaları Michael Hart'ın bin dokuz yüz yetmiş beşte yazdığı bir makaleyle iyice kızıştırdı. Dünya dışı yaşam üzerine kuramlar, araştırmalar, çeşitli modeller oluşturmaya yönelik çalışmalar için büyük emek ve para harcandı. Astronomi, biyoloji, ekoloji, felsefe gibi tüm disiplinleri harekete geçiren Fermi paradoksu, dünya dışı akıllı varlık araştırmasına büyük katkıları olan Carl Sagan'ın öncüsü olduğu astrobiyoloji alanıyla birlikte disiplinler arası bir yaklaşımla ele alındı. Büyük sessizlik olarak da adlandırılan bir başka soru da böylece gündeme gelmiş oldu. Eğer dünya dışında başka yaşamlar varsa neden sinyallerini duymuyoruz? Bilim dünyası bu yıldızların yüzde kaçının güneşimiz gibi olduğu noktasında tam bir fikir birliğine varmış değil. Güneşimize benzer yıldızların olma ihtimali yüzde beş ila yüzde yirmi arasında değişiyor. En düşük düzeyi ve en az yıldız sayısını baz alırsak bu bize beş yüz kentilyon güneş benzeri yıldız sayısını verir. Yani en ufak değerleri alıyor olsak bile elde ettiğimiz rakam devasa. Güneş benzeri yıldızların sayısı beş yüz kentilyon. Şimdilik bunu bir kenara bırakalım.
Peki bu güneş benzeri yıldızların yüzde kaçının yörüngesinde dünyamıza benzer bir gezegen olabilir? Dünyamıza benzer derken boyut, sıcaklık ve yaşamın oluşmasını sağlayacak unsurları kastediyoruz. Bazı bilim adamları bu oranın yüzde elli olduğunu söylüyor. Bazıları ise yüzde yirmi iki. Biz yine en düşük oranı ele alalım. yüzde yirmi iki. Yani bu şu demek. beş yüz kentilyon güneş benzeri yıldız var ve dünyamıza benzer yaşanabilir başka bir gezegenin bu yıldızların yörüngesinde olma ihtimali yüzde bir ise toplam yüz kentilyon dünya benzeri gezegen var demektir. Elimizdeki verilerden yola çıkarak çıkarımlarda bulunacağız. Elimizde evrende toplam yüz kentilyon dünya benzeri gezegen olduğu bilgisi var. Şunu bir hayal edelim. Bu gezegenlerin yüzde birinde yaşam meydana gelsin ve bu yüzde bir gezegenlerde yaşam dünyamızdaki insanlar gibi akıllı bir seviyeye gelmiş olsun. Yani bu yüzde bir gezegenlerde akıllı canlılar olsun. Bu şu demek, gözlemlenebilir evrende on katrilyon akıllı medeniyet bulunmakta. Şimdi galaksimize geri dönelim ve en düşük rakamları ve ihtimalleri baz alarak bir hesap daha yapalım. Samanyolu galaksisinde yüz milyar yıldız olduğunu düşünürsek, galaksimizde bir milyar dünya benzeri gezegen ve yüz bin akıllı medeniyet olduğu sonucuna varırız. Bakın başka galaksilerde değil, kendi galaksimizde bir milyar dünya benzeri gezegen ve yüz bin akıllı medeniyet var. Fermi paradoksuna eşlik eden pek çok teori ve ilke vardır. Ancak bunlardan teoremle en ilişkili olanı Drake denklemidir. Denklem bin dokuz yüz altmışta Enrico Fermi'nin sorularını sormasından on yıl sonra uzayda yaşam ihtimaline ilişkin birçok olasılığı sistematik bir şekilde değerlendirmek amacıyla Frank Drake tarafından formüle edildi. Bir galaksideki yıldız oluşum hızı, etrafında gezegenlerin bulunduğu yıldız sayısı, bu gezegenlerden yaşama uygun olanların sayısı, yaşama uygun gezegenlerden yaşamı ortaya çıkma oranı, yaşamın ortaya çıktığı gezegenlerde iletişim kurabilecek bir medeniyet seviyesine ulaşma ihtimali ve bu türde uygarlıkların muhtemel ömrü. Buradaki temel sorun son dört faktörü tam anlamıyla bilinmiyor oluşudur. Dünya üzerindeki insan uygarlığı bu konudaki tek örnek olması sebebiyle bu faktörler tahminlerde kullanılmamaktadır. Drake denklemi hem iyimser hem de kötümser görüşe sahip kişiler tarafından birbirinden oldukça farklı sonuçlar çıkarılacak şekilde kullanıldı. İyimser tahminleri kullanan Carl Sagan bin dokuz yüz altmış altıda Samanyolu dahilinde iletişim kurulabilecek derecede uygarlaşmış bir milyon medeniyetin olabileceğini öne sürdü. Ancak daha sonraki tahminlerinde bu sayının çok daha düşük olduğunu açıkladı.
Konuya daha şüpheci yaklaşan Frank Tipler ise denkleminde kötüsel rakamlar kullanarak herhangi bir galaksideki ortalama medeniyet sayısının birden daha küçük olduğu sonucuna vardı. Bazı teorisyenler kanıt yokluğunun dünya dışı yaşamın var olmadığını kanıtladığını kabul eder ve bunun sebeplerini açıklamaya çalışırlar. Diğer bazı teorisyenler ise büyük sessizliğin bu tür bir yaşamın varlığını yok saymaksızın nasıl açıklanabileceğine dair dünya dışı yaşamın davranış şekli ve teknolojik seviyesi hakkında fikirler öne sürerler. Aslında bu açıklama hipotezlerinden her biri Drake denkleminin bir ya da birkaç faktörünün değerini değiştirmek anlamına gelir. Bu teoriler genel olarak birbirini dışlamaz. Örneğin yaşamın nadir olduğu hipotezi ile teknolojik olarak gelişmiş uygarlıkların kendilerini yok etmeye meyilli oldukları savı aynı anda doğru olabilir. Peki neden yalnızız sorusuna cevap olarak şunları söyleyebiliriz. İnsan uygarlığının galakside tek olduğu yönündedir. Bu fikre paralel olarak akıllı yaşamın neden oldukça nadir ya da çok kısa ömürlü olması gerektiğine dair birçok teori öne sürülmüştür. İşte bu hipotezlerin sonuçları büyük filtre başlığı altında değerlendirilir. Dünya dışı yaşamın var olmadığına inananlara göre hayatın gelişmesi için gerekli olan şartlar çok nadir ortaya çıkar, hatta bu durum sadece dünyaya özeldir. Bu görüş nadir dünya hipotezi olarak adlandırılır. Bu hipotezi savunanlar sıradanlık ilkesini kabul etmeyip dünyanın tipik bir gezegen değil, sıradışı ve hatta benzersiz gezegen olduğunu öne sürerek Fermi paradoksuna bir çözüm getirmeye çalışırlar. Diğer açıklamaya göre zeki yaşam doğası gereği kendini yok eder. Teknolojik uygarlıklar genelde ya da her zaman radyo veya uzay yolculuğu teknolojisini geliştirmeden hemen önce ya da geliştirdikten hemen sonra kendini yok etmesi olasılığıdır. Yok oluş sebebi nükleer savaş, biyolojik savaş ya da kaza sonucu bulaşan hastalıklar, nanoteknoloji yıkım, kötü yönetilen fizik deneyleri, kötü programlanmış bir yapay zeka felaketi olabilir. Bu ihtimaller kurgu eserlerde sıklıkla ele alındığı gibi ana akım bilimsel teorilere de konu edilmiştir. Kendini yok etme görüşünde uygarlıkların tamamen yok olmaları gerekmez. Teknolojik bir uygarlık teknoloji öncesine geri dönebilir. Yaşamın bu yolla devam etmesi, hatta gelişmesi evrimsel açıdan mantıklı olabilir. Çünkü evrim teknolojik ya da zekaya ilişkin gelişmeyi değil, hayatta kalmayı yaşamın asıl amacı olarak dayatır. Bir başka olasılık da teknolojik uygarlıkların değişmez biçimde teknolojik tekillilik durumunda olmaları ve insan ötesi bir karakter sergilemeleridir.
Bu tür teorik uygarlıklar insanların iletişime geçemeyeceği derecede değişmiş bireylerden oluşur. Tekillilik ötesine geçmiş bu uygarlıklarla iletişim için yıldızlar arası mesafelerde gerçekleştirilebilenden çok daha fazla bilgi alışverişi gerekli olacaktır. Belki de insanlığın vereceği her türlü bilgiyi o kadar basit bulacaklardır ki iletişime değer olmadığına karar vereceklerdir. Bu durum insanların karıncalarla iletişime geçmesi denemeleri gibidir. Belki de bizimle iletişime geçmemeyi tercih ediyorlar. Uzaylı ırkların insan türüyle iletişime geçmek isteyeceği inancı safsata olabilir. Yani uzaylılar iletişime geçebilecek teknik yetkinlikte olsalar bile insanlarla iletişim kurmamayı tercih edebilirler. Bu yöndeki bir tercihin muhtemel sebeplerinden biri hayvanat bahçesi hipotezi olarak adlandırılır. Dünya, uzaylılar tarafından sürekli kontrol altında tutulan izole edilmiş bir hayvanat bahçesi ya da vahşi ortamdır. Bir başka olasılık da insanların uzaylı yaşam formlarının dünyadaki canlılardan ne derece farklı olabileceğini yeterince dikkate almamış olmalarıdır. Uzaylı psikolojisi insanlara göre çok farklı olabilir. Bu sebeple iletişim kurmuyorlar ya da kurmak istemiyor olabilirler. İnsanlığa ait matematik, lisan, araç kullanımı, iletişim yeteneği ve benzeri kavramlar dünyaya özgü ve dünya dışı canlılar için anlamsız olabilir. Zeki bir uygarlığın mutlaka teknolojik olarak gelişmiş olması gerekip gerekmediği açık değildir. Uzaylı bir tür, kendi çevresinde uygun şartlar olmadığı için geliştirmemeyi tercih ettiği için ya da başka bir sebepten dolayı teknoloji geliştirmemiş olabilir. Bu durumdaki bir uygarlığın insanlık tarafından keşfi çok zor olacaktır. Zeka, yaşamın tersine tek başına yıldızlar arası uzaklıklardan fark edilebilecek bir unsur değildir. Buradalar ancak fark edilmiyorlar. Uzaylı zeki yaşam formları mevcut olmakla kalmayıp dünya üzerinde de bulunuyor olabilirler. Ancak fark edilmek istememeleri, insan teknolojisinin yeterli olmaması ya da varlıklarına dair kanıtların insanlar tarafından kabul edilmek istememeleri sebebiyle varlıkları tespit edilemiyor olabilir. Dünyaya kadar yolculuk edebilecek derecede üstün teknolojiye sahip bir yaşam formunun dünyada fark edilmeden varlığını sürdürebilmesi de muhtemeldir. Bu görüşe göre uzaylılar dünyada ya da güneş sistemine ulaşmışlar ve varlıklarını açığa vurmaksızın gezegeni gözlemlemeye başlamışlardır. Bu gözlemleri fark edilmesi oldukça zor birkaç farklı yöntemle gerçekleştiriyor olabilirler. Örneğin moleküler nanoteknolojiyle geliştirilmiş karmaşık bir mikroskobik izleme sistemi dünyaya gönderilmiş ve fark edilmeden çalışmaya başlamış olabilir. Karmaşık cihazların yardımıyla dünya dışından pasif izleme de gerçekleştirilebilir.